Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği boyacı koruyucu mücadelesini deneyeceğiz hep beraber. Nasıl en kolay 3 yıldız alınır onu yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle mücadeleye geçelim. 400 TP 20 elmas bir tane iksir mevcut. Saldır diyorum. Düzenimize bakalım. 14.000'e antik düzen vermiş. Bolca öfke kuleleri mevcut. Evet. Şöyle sağ alttan saldırıya başlayalım. Arkadaşlar şurada iki yere balon bırakın. Burada bolca güdümlü mevcut. Koruyucumuzu bırakıyorum. Yani hava mayını pardon. Şu köşeden duvarı kıracağım. Bir tane şuradan kıracağım. Şifacılarımızı bırakalım. Tabii ki biz bırakmamışız, unutmuşuz. Şuraya da zehiri bırakıyorum arkadaşlar. Muhtemelen kışlamız orayı temizleyecektir. Şöyle bir öfke daha atıyorum. Yani buz golemler gittikten sonra arkadaşlar şöyle orduyu salabilirsiniz. Çünkü bu sefer askerler o tarafa doğru dönüyor. Şuraya bir tane iskelet büyüsü atıyorum. Savunmayı oyalamak için. Şöyle bir tane de buz büyüsü. Daha bir öfke daha atıyorum arkadaşlar. Bina düştükten sonra koruyucu özelliğine basıyorum. Zehirden etkilenmemek için. Yani kolay bir düzen yapmışlar. Ama tabii ki öfke büyüsü mevcut olduğu için fazla bir şekilde şu şekilde bir buz büyüsü atıyorum. Şuraya da bebek ejderimi attım.
Yani rahat bir şekilde üçleyebileceğiniz bir köy. Şuraya da bir tane köşeye gördüğünüz gibi büyücüyü bıraktım. Kolay bir düzen arkadaşlar. Yani farklı farklı saldırılar yapabilirsiniz. Klan kalesini çıkartıp saldırıya başlayabilirsiniz. Sol alt, sol üst her taraftan saldırı yapılmaya müsait. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde üçlük aldık. Kolay bir köy yapmışlar. Hemen şöyle eve dön diyorum. Bu arada evet bizim iksirimiz varmış. Onun için onu 10 taşı karşılığında satalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip like tuşuna basarsanız ve paylaşırsanız da kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.